Süper yaşlılık nedir? Süper yaşlılık kişinin e, seksen yaşına geldiği halde elli yaş zihnine sahip olması. E, bunun için e, formül var ama formül kişiye özel. E, özellikle süper yaşlılığın organı beyin. Beynimizde e, kronolojik yaşımız, biyolojik yaşımız ve gerçek e, yaşımızla ilgili e, dengeyi psikolojik yaşımızla birleştirerek e, ortalamayı bulmamız önemli. Kronolojik yaş kişinin yaşam günleriyle belirlenmiş yaştır. Biyolojik yaş kişinin yaşam tarzıyla belirlenmiş yaştır. Psikolojik yaş da kişinin yaşam felsefesiyle belirlenmiş yaştır. Üçünün ortalaması gerçek yaşı oluşturur. Süper yaşlılığın ayrıntılarını şimdi sizinle paylaşacağım. Birincisi kişinin yaşam felsefesi, pozitif yaşam felsefesinin olması çok önemli. Pozitif ilişkilerin olması ve pozitif duygu durumunun ve ruh halinin olması. İkincisi kişinin zihinsel sağlığını koruması için yeni deneyimlere açık olması, farklı bakış açıları getirmesi ve kişinin bu yeni deneyimleri uygularken teknolojiyle daha dost olması. Üçüncüsü kişinin süper yaşlı olabilmesi için beslenme tarzı çok önemli kişinin. Akdeniz mutfağı burada çok önemli. Yeşil tabak önemli. Buna dengeli bir şekilde antioksidan beslenmeyi sağlayabilmesi, beynin oksidasyon demek, oksidatif stres demek, beynin küflenmesi demek. Beynin küflenmesini engelleyen bir beslenme tarzı gerekiyor. E, zihinsel genç kalma açısından da beyin sisini gideren bir yaşam tarzı gerekiyor. Beyin sisi nedir? Kişinin düşünce akışını yavaşlatan her şey beyin sisine sebep olur. Anlama, kavrama, algılamayı yaşatır. Bunun için beyni e, açık, şeffaf, ferrak kullanabilmek çok önemli. Son olarak da en önemlisi kişinin stresini yönetebilmesi çok önemli sağlıklı yaşamada. Stres yönetimini iyi yapan kişi telomerlerinin ömrünü en verimli şekilde kullanır. Bize doğuştan telomer sermayesi verilmiş. D N A'mızın kaç defa çoğalacağını gösteren telomerlerimizin hızlı veya yavaş tükenip tükenmemesi bizim yaşam tarzımıza bağlı.